Evet. Ömer, Ömer'in motor çalışır halde. Bu arada Tarık Bey de orada büyük bir şey bindirdi. Motorun sesi böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ömer kendine şu tırpan motoru dediğimiz motorlardan aldı. Evet Ömer'im, anlat bakalım neler yaptın ya buna.
Abi işte egzoz sistemini hallettim.
Tamam.
Ee, orijinal kanadı.
Şimdi bunu niye yaptın? Bunu niye yaptın?
Ya bunu koku geliyor.
He.
Ee, egzoz kokusunu almamak için.
Tamam.
Öne koyduğum için şu araya.
Ha, sen ortaya koyuyorsun bunu.
Ortaya koyduğum için.
Ha, Mach on iki ortadan bunu yaptın yani.
Evet.
Süper, evet.
Ee, normalde kendi orijinal kanadı olmadı.
Tamam.
Ben bunu lazer kesimcide kestirdim.
Oo.
Evet. E, kanadı kendi açılarını kendim verdim.
Güzel.
Normalde üç kanat, ben bunu dört kanat yaptım.
Tamam.
Biraz daha küçülttüm. Ee, yani deneme yanılma yoluyla buldum. Ama orayı kaynattım. Kaynatmak zorunda kaldım.
He, anladım. Bana bahsettiğin sorunu öyle kaynatarak mı çözdün yani?
Evet. Yani ortaya şu an sıfıra sıfır geçiyor.
Ha, şunu süper.
Ama yani idare ediyoruz.
Şunu da yukarıya su çıkmasın, su çıkamasın diye yaptın.
Su sıçramasın diye, evet.
E iyi, o da güzel. Düz git lan. <laughs> Oğlum önüme ne kırıyorsun? Adam cins ya. <laughs>